Bugün mutfağımızda ıspanaklı porsiyonluk köstebek pastalar hazırlıyoruz. Pastam için öncelikle iki yüz elli gram kadar yıkanmış, süzdürülmüş ıspanağım var. Bir tencereme bırakıyorum ıspanaklarımı. Üçte bir su bardağı kadar sıcak suyum var. Ispanağımın üzerine gezdiriyorum ve tenceremin kapağını kapatarak iki üç dakika kadar haşlayacağım ıspanaklarımı. Yumuşatacağım. Ispanaklarımı haşladım iki üç dakika kadar. Yumuşadılar. Çok fazla da yumuşatmayacağım. Şimdi doğrayıcımın içine çıkaracağım bütün ıspanaklarımı ve pürüzsüz bir püre haline getireceğim ıspanaklarımı. Pastam için kekimi hazırlayacağım. üç adet oda ısısındaki yumurtamı kabıma aldım. Üzerine de bir su bardağı toz şekerimi bırakıyorum. Bütün keklerde olduğu gibi dört beş dakika aralığında köpük köpük olana kadar çırpacağım. Köpük köpük oldu yumurta ve şekerim. Şimdi üzerine sıvı malzemelerimi ilave edeceğim. bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ve demin çekmiş olduğumuz ıspanak püresini ilave ediyorum. bir su bardağı kadar oldu. Sıvı malzemelerimle de kısa bir süre çırpacağım. Kabıma iki su bardağı un bırakacağım. Birer pakette hamur kabartma tozu ve vanilin bırakacağım. Ve hamurumu oluşturacağım. Ispanaklı kek harcım oluştu. Büyük fırın tepsisine tamamen harcımı boşaltacağım. Spatül yardımıyla kek harcımı tepsime tamamen yayacağım.
Kek harcımı fırın tepsime tamamen yaydım. Hafif şöyle salladım. İyice yerleşti harcım. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırına gönderiyorum. Fırından aldım. Kürdan testi yaptım. Kürdanım da temiz çıktı. Şimdi soğumaya bırakıyorum kekimi. Pastamın kremasını hazırlayacağım. Onun için e, kabıma yarım su bardağı un bırakıyorum. Yarım su bardağı da toz şeker bırakıyorum. üç su bardağı da süt bırakacağım. üç su bardağı sütümün ikincisini bırakıyorum. Ocağımın altını açmadan şöyle bir karıştıracağım malzemelerimi. Ocağımın altını açıyorum. Kısık sayılabilecek bir ateşte koyulaşıncaya kadar pişireceğim muhallebimi. Tatlım üç dört dakikadır kaynadı muhallebim. Altını söndürüyorum. Bir paket vanilin ilave ediyorum. Bir dolu dolu tatlı kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve mikserimle üç dört dakika kadar çırpacağım. Daha güzel bir kıvam alması için çırpmak istiyorum. Kekim soğudu. Ters çevirdim ve kağıdını kaldırıyorum. Porsiyonluk bir köstebek pasta yapacağım bugün ben. Onun için bir su bardağı yardımıyla yuvarlak daireler keseceğim kekimden. Yuvarlak keklerimi çıkarttıktan sonra arta kalan keklerimi de rondoda öğüteceğim. Kenarlarını iyice temizliyorum. Keklerini kolay ve rahat düzgün çıkması için. Yuvarlak keklerin arka, arta kalan kek parçalarımı rondoya koyup doğrayacağım. Parça parça doğrayacağım. Hepsini bir anda doğramayacağım.
Kalan kekimi de öğüttüm. Yuvarlak keklerimi de hazırladım. Muhallebim de hazır. Bir de muz dilimim var. iki adet muzu dilimledim. Arasında kullanacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar koyacağım yuvarlak keklerimin üzerine. Hafif yaydıracağım. iki tane muz dilimi yerleştireceğim. Tekrar biraz daha bir üzerine ve yanal taraflarına şöyle. Şimdi buradan ufalanmış kek harcımdan alacağım. Üzerine, yanına. Bu şekilde bütün keklerimi, köstebek pastalarımı hazırlayacağım. on sekiz adet köstebek pastamız oldu. Pastalarımızın üzerine buladım. Ispanaklı harcımı buladım. Şimdi tepsime, servis tepsime alacağım. Köstebek pastalarımın üzerine mevsim meyvelerinden nar taneleri koyarak servise hazırlayacağım. Bugün mutfağımızda porsiyonluk ıspanaklı köstebek pastalar hazırladık. Afiyet olsun.